Aqui, galera, você desce daqui direto, tá? Vocês pegam aqui direto, aqui direto.
Arkadaşlar bugün Porto Seguro Centro'dayım. Yani merkezdeyim. Bugün ortalama sıcaklık yine on sekiz yirmi derece. Çok güzel bir hava var. Çok sıcak değil. Parçalı bulutlu. Yani öğlen arasında bir yağmur beklentisi var ama zannetmiyorum yağacağıyla ilgili. Buradan Arraial d'Ajuda'ya geçeceğiz yakında. Burada da yengeç satıyorlar.
Deniz, sahil, bayılıyorum. En sevdiğim. Genelde böyle denizde suyu görünce insan huzur buluyor. Burada küçük tekneler var. Hemen burada sandallar var. İki tane eski sandal var. Zannedersem kullanılmıyor. Herkese selam dostlar. Bugün Porto Seguro'dayım. Porto Seguro'dan Arraial d'Ajuda'ya geçeceğim. Ee, sizlere güzel bir video hazırlıyorum. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, beğenip abone olmayı unutmayalım. Ve lütfen paylaşırsanız daha çok insana ulaşmasını sağlar. Şu anda kanalımız çok yeni bir kanal. Yani e, takipçi sayısı çok az. Bunu çoğaltmak istiyorum sizlerle birlikte. Ve aklınıza takılan herhangi bir şey varsa videoların yorum kısmında e, yorum yapabilir. Herhangi sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Şimdi Arraial d'Ajuda'ya gidiyorum. O zaman let's go diyelim. Burada. He? <laughs> Arkadaşlar, Brezilya'da en güzel şey burada stres. Stresten uzaksın yani, stres yok. Relaxsın, rahatsın. Bu arada arkadaşlar sizlere Brezilya ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hani genel itibarla böyle çok kötü yorumlar yapılıyor, paylaşımlar yapılıyor. Yani gaspla ilgili, adam öldürmeyle ilgili veyahut da bunun gibi şeyler. Arkadaşlar yani şimdi Türkiye'de de sıkıntılı bölgeler var. Başka yerlere de baktığın zaman sıkıntılı bölgeler var. Sen bunun içine girer, orada bulunursan, örneğin İstanbul'da Tarlabaşı. Yani buraya gittiğin zaman her türlü problem yaşayabilirsin. Başına her şey gelebilir. Ama benim bulunduğum kesimde nezih insanlar var. Herhangi böyle bir problemler yaşanmıyor. Yani bu şekilde şeyler de yok. Zaten Brezilya'nın e, nüfusunun yüzde altmışını Avrupalılar oluşturuyor. Yani eğer ki çok sıkıntılı bir ülke olsa zaten bu insanlar burada bulunmaz.
Yani Brezilya bu konuda güzel bir ülke. Hani sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Çok öyle anlatıldığı gibi hır, gür, dövüş, kavga. Hani böyle şeyler yok. Stresten uzaktasın ve mutlu bir şekilde yaşıyorsun. Yani şu anda ben öyleyim yani herhangi bir stres, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, gişeye geldik. Buradan gişeden bilet alıp karşıya geçeceğiz. Arraial d'Ajuda'ya. beş dakika sürüyor tahminimce. Her zaman yollarını gözlüyorum. Sizlere güzel enstantaneler çekmeye çalışıyorum. Burada. Bu amcam da bir şeyler söylüyor ama kendi kendine anlamadığım için problem yok. Obrigado.
Quanto custa isto? Un ticket? Doze.
A cerveja gelada, a água, a água, a cerveja. Tem uma Heineken Corona. Água, gente, gás, gás, cerveja bem gelada.
Arkadaşlar <clears throat> vapurumuz bu. Araçla seyahat eden bir vapur.
Cerveja bem gelada, já, Corona, Heineken, Budweiser.
Arkadaşlar gemiden manzara şu anda bu şekilde. Araçlar doluyor yavaş yavaş. Dolduğunda hareket edecek galiba. Ya da belli bir saati var. Arkadaşlar gemiye bindik şu anda. Gemi birazdan hareket edecek. Şöyle aşağıda araçlar bu şekilde tıklım tıklım. Arkadaşlar hava da çok güzel. Her şey güzel. Yani daha ne olsun. Kız arkadaşım da uyuyor. Yeni fark etti. Selam de. Hepinize selam var. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi gemimiz hareket etti. Muhtemelen beş dakika sonra Arraial d'Ajuda'nın kıyı sahilinde oluruz. Oradan da tekrar bir minibüsle Arraial d'Ajuda'ya geçeceğiz. Oradan da muhtemelen on dakika sürüyor. Toplamda on beş yirmi dakika. Şimdi arkadaşlar biraz Brezilya'dan sizlere bahsetmek istiyorum.
Yani anlatıldığı gibi YouTube, YouTube kanallarında o kadar tehlikeli bir ülke değil. Tehlikeli olan yerleri var. Eğer ki tehlikeli olan yerlere gitmek isterseniz, düşer kalkarsanız her türlü başınıza bela gelir arkadaşlar. Yani tabii ki dikkatli olmak gerekiyor. Burada nüfusun yüzde altmışı Avrupa kökenli insanlar. Kültürü yüksek seviyede insanlar. Yani ufak tefek olan şeyler için öyle çok hani YouTube'da video kasmak için yalan haber yapmaya gerek yok. Şimdi bulunduğunuz konuma göre değişiyor. Benim bulunduğum yerde nezih, sakin, güzel insanlar var. Burada yani yaşadığım tecrübeleri size aktarıyorum. Yani burada ben stres diye bir şey göremedim. Yani adam gasp etmeyi veyahut da herhangi büyük bir problemle ilgili burada böyle olaylar yok yani. Ha, tabii ki telefonunu yolun ortasına bırakmayacaksın. Tabii ki bir yere gittiğin zaman dikkatli olacaksın. Bu aynı şekilde bir araba sürmeye benzer. Arabanın içerisinde eğer ki kulağında telefon, alkol de içmişsen, sağına soluna bakmıyorsan yüksek olasılıkla kaza yaparsın. Veyahut da kaza yapma olasılığı çok yüksektir. Ama burada dikkatli olduğun zaman, gideceğin yeri bildiğin zaman sana kimse karışamaz. Burada da bir devlet var, burada da bir kanun var. Özgürlükler insan ülkesi. Yani benim görmüş olduğum izlenimleri size aktarmak istedim. Gerçekten burası güzel. Buraya gelmenizi, gezmenizi, tatil yapmanızı öneririm. Yani çalışmak için gelmek isteyen arkadaşlara fazla bir önerilerde bulunamayacağım. Hani birçoğu arkadaş yazıyor, oraya gelsem karın tokluğuna da çalış. Arkadaşlar karın tokluğuna burada olur. Ama buraya bir gelip bir işletme kuracaksan, bir iş yapacaksan veya da değerli bir mesleğin varsa yani para kazanmaman mümkün değil. Sizlere paylaşmak istediğim bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa e, YouTube kanalımda videoların altına, yorum kısmına yorumda belirtebilirsiniz.
Ele tá em casa, ele vai pro Cambuí cedo.
Kendinize iyi bakın. Şimdi Arraial d'Ajuda'ya geçiyoruz. Videoyu burada kesiyorum. Birazdan sizlerle tekrar konuşuruz.
Kıyı şeridini görüyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş uzaklaşmaya başladı. Burada da çok güzel bir kumsal var. Sahil. Bu görmüş olduğunuz beyaz yer kumsaldır arkadaşlar. Arraial d'Ajuda görmüş olduğunuz gibi burası oluyor.
Foi pra ali, entrou dentro do mangue. E foi sair lá na, na ilha, acredita? Ela não deixa não explicar direito, por quê? Fala,
Görüyorsunuz çok güzel arkadaşlar.
Ah, não sei como é que não morreu aqui. Então, nada, atravessou aqui, perdeu o celular, perdeu o chinelo, parou, tá ali.
Normalde aslında bu gemiyle gitmemiz gerekiyordu. Şansımıza böyle bir gemi denk geldi. Biz de bindik hemen. Yani vapur daha doğrusu. Gemi demeyeyim. Bu şekilde. Araçlar burada bekliyor. İnsanlar burada bekliyor. Hemen zaten gemi yanaşınca kalabalık en uca geliyor. İstanbul'da da bu şekilde. yedi sene yaşadım. Arraial d'Ajuda arkadaşlar.
Burası merkezi değil, birazdan merkeze geçeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Arraial d'Ajuda'yız. Arraial d'Ajuda'dayız. Söyleyemedim. Burası kıyı şeridi. İnsanları görüyorsunuz. Önce insanlar iniyor, sonra araçlar. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi bir otobüs veyahut da bir taksi arıyoruz. Bakalım hangisi önce denk gelirse onunla birlikte merkeze geçeceğiz. Arraial d'Ajuda'nın. Hey, como tu, como cuidado.
Quantos minutos?
Dez.
Centro days?
Sim.
Okey. Arkadaşlar on dakika sürüyormuş burada. Burada da güzel bir restoran var. Çok hoş. Yani tatil semtlerinde genelde böyle güzel, hoş lokasyonlar var. Gerçekten hoşuma gidiyor.